Suriye konulu on altıncı Astana görüşmeleri sona erdi. Toplantının ardından ortak bir bildiri yayınlandı. Hemen o bildirinin ayrıntıları için Kazakistan'a dönüyorum. Ahmet Yılmaz bizimle birlikte. Ahmet, bildirinin ortak noktası ne ve bundan sonra nasıl bir yol haritası izlenecek?
Nilgün Balkaç, Suriye'deki krize siyasi kalıcı çözüm bulmak amacıyla Türkiye, Rusya ve İran dün Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan'da bir kez daha bir araya gelmişti. Astana süreci kapsamındaki on altıncı tur görüşmelerinin ilk gününde garantör ülke heyetleri arasında ikili ve üçlü teknik toplantılar gerçekleştirilmişti. Yaklaşık iki saat önce de on altıncı Astana görüşmelerinin ana oturumu gerçekleştirildi ve o ana oturumda garantör ülkeler tarafından bir ortak bildiri yayımlandı ve o ortak bildiride sivillere yönelik saldırılarla ilgili mesajlar ve İdlib vurgusu öne çıktı. E, bildiri on altı maddeden oluşuyor. O bildirinin öne çıkan başlıklarını şu şekilde özetlemek gerekir. Bildiride özellikle Türkiye, Rusya ve İran'ın Suriye'de terörle mücadele adı altında özel, yasa dışı özerklik girişimleri dahil yeni gerçeklikler oluşturulmaya yönelik tüm çabaları reddettiği vurgulandı garantör ülkeler tarafından. Suriye'nin toprak bütünlüğüne kasteden ve komşu ülkeler tarafından tehdit oluşturan ayrılıklı, ayrılıkçı gündemlere de karşı çıkıldı. Sivillere yönelik saldırılarla ilgili mesajlar bildiride ön plandaydı. Ortak bildiride sivillere hedef alan saldırılar dahil olmak üzere Suriye'nin çeşitli yerlerinde artan ve sivil kayıplarıyla sonuçlanan terör saldırıları kınandı. Kınama mesajı sadece terörist gruplara ilişkin değildi. İsrail'e yönelik de bir kınama vardı. İsrail'in bölgede istikrarsızlığa neden olan askeri saldırıları kınandı ve bu saldırıların durdurulması çağrısında bulunuldu garantör ülkeler tarafından. İki gün süren görüşmelerde özellikle İdlib'deki gerginliği azaltma bölgesindeki durum gözden geçirildi ayrıntılı olarak ve ortak bildiride sahada sükunetin sağlanması için İdlib'le ilgili bütün anlaşmaların tümüyle uygulanması gerektiğinin altı çizildi ortak bildiride. Bilindiği üzere Anayasa Komitesi, Cenevre'deki Suriye Anayasa Komitesi beşinci toplantısında tıkanmıştı ve bir süredir komite çalışmalarına ara vermiş durumdaydı. Ortak bildiride Astana garantörleri Cenevre'deki Anayasa Komitesi'nin önemini vurguladı ve Anayasa Komitesi Yazım Komisyonu'nun altıncı turunun erken bir tarihte Cenevre'de gerçekleştirilmesi ihtiyacını dile getirdiler. on altıncı Astana görüşmeleri Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan'da gerçekleştirildi ve iki gün, iki gün süren e, toplantılar bugün Gerçekleştirilen ana oturumla sona, sona erdi. E, son olarak şunu da aktaralım. E, ortak bildiride şu detayda var. on yedinci Astana görüşmelerinin yine bu yıl sonuna kadar Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan'da gerçekleştirileceği aktarıldı diyelim. Sözü sana bırakalım Nilgün Balkaç.